Merhaba arkadaşlar. Şimdi tahin helvalı smoothie yapacağım. Ama önce bahçedeki ağaçtan biraz dut toplamam lazım. Şimdi iki tane ağaç var burada. Bayağı dut bombardımanı olmuş üzerlerinde ama hangisine acaba dalmalıyım? Önce de ben şöyle harika dutlar var. Yani ağaç bayağıdır bütün mahalleyi besliyor diyebilirim. Haftalardır çok güzel dut veriyor. Yerlere dökülüyor artık. Kimse toplamaya bıkmış çoluk çocuk yemekten harbiden. Şuraya bakar mısınız? Şimdi bunlardan tabağıma toplayacağım ve evde smoothie yapımını tamamlayacağım. Marketten malzemelerimi aldım. İnternette bol bol smoothie tarifleri var. Bunların içinde ne yok acaba dedim. Ya o kadar envai çeşit şeyler yapmışlar. Ispanaklı, pırasalıya kadar var yani. Tatlılı, tuzlulu, ekşili. Ben de orman meyveli karışık bir de tahin helvasıyla bunu denemeyi tercih ettim. Bakalım tadı nasıl olacak görelim. Bundan sonra videonun devamını evde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bahçedeki serüvenin macerayı tamamladım. Ama tek elle çalışma yaptığım için bu arada biraz yıkadım ama dutun boyaları elime yapıştı. Devamını çekemedim, size gösteremedim. Bahçede sadece dut yok tabii, farklı şeyler var. Malta eriği gördüğünüz gibi. Buna Alanya'da ne diyorlardı? Muşmula. Alanya'da bunu muşmula diyorlar ama mesela ben İstanbul'da yaşarken muşmula başka bir şeydi. Daha büyük böyle oluyordu muşmula. Farklı bir meyve. Burada adı muşmula bunun ama Malta eriği diyoruz biz İstanbul'da, muhtemelen oradakiler de. İstanbul'dakiler Malta eriği diyorlar. Biraz da erik topladım. 4 adet de erik topladım. Hepsini atmayacağım bunların. Sadece sonraki smoothie'lerim için hazır bulunsun diye. Mesela çağla vardı bahçede. Biraz da çağla topladım. Onları da şimdi iyicene hepsini bahçeden alındığı için yıkayacağım.
Alanya'da yaşamanın da işte böyle bir avantajı vardı. Ben İstanbul'da yaşadığım dönemde böyle bahçede meyve ağaçlarını falan bulmak çok zor. Olsa da kalmazdı muhtemelen ama Alanya'da inanın her yerde, refüjlerde bile portakal ağaçları dizili. Ya gerçi portakal değil ama narenciye ağaçları dizili. Yani süs olarak, dekor olarak dibine dökülüp gübreye dönüşüyor sadece. Kimse alıp el bile atmıyor, toplamıyor, hiçbir şey yapmıyor. İşte gördüğünüz gibi bunlardan da bir miktar kullanacağım. Dutlardan çok güzel. Bir tane dut vardı burada, çok ilginç, onu göstermek istiyorum. Şu muydu? Neredeydi o ya? Çok da güzel kokuyor ya. Vallahi harika. Bulamadım, altlarda kalmış galiba. Yani bir tarafı kıpkırmızı, bir tarafı olmuştu. Böyle çok enteresandı. Neyse, bulamadım artık, karşıma çıkarsa gösteririm. Evet, şimdi diğer malzemelere geçelim, yapımımıza başlayalım. Dutları çok iyi yıkamamız gerekiyor. Arkadaşlar marketten aldıysanız da öyle, bence iyi yıkayın. Sonuçta ilaç olabilir. Dut sineği çeken bir meyve olduğu için çok acayip böcekler var içinde. Örümcek ağları, sinekler fena yapışıyor. Lezzetli bir şey olduğu için onlar da tabii ağzının tadını biliyor. Yani sineklerin bu kadar üşüşmesinden dolayı sinek işini bilir yani <laughs> diyelim. Bu kadar sinek buna üşüşüyorsa hayvanın, doğadaki hayvanın da vardır bir bildiği yani diyelim. İyicene şimdi bunu suya tutup iyicene yıkayacağım. Şimdi dutla başlıyorum smoothie yapımına. Dutu biraz severim. O yüzden bol koyacağım. Bol bulduk, bol koyuyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu değişik çeşitlerde yapacağım. Bu seferki böyle bol dutlu olsun. Çok böyle çürük çarıkları da aslında çok lezzetli olanlar onlar ama onları da atmayacağım. Evet, bu daha iyi oldu. Dutları doldurdum. Şöyle yerleştirsin dibine. Bir adet muz. Evet, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş smoothie'miz kendine gelmeye, kendini göstermeye başladı. Arkadaşlar bir tane de çağla yıkadım. Hop, onu da attım. Bunun içine hayal gücünüze kalmış her şeyi atabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi asıl bomba bizde helva olacak. Yani ilginç olan o da havucun da tamamını değil, küçük parçasını. Şöyle bozuk çürük çarık taraflarını aldım. Şöyle birkaç küçük parçaya kesip havucumu da attım. Bir tane de erik arkadaşlar için atacağım. Çürük yerlerini kesiyorum. Çürük çarık mideyi yoracak tarafları yok ediyorum arkadaşlar. Sonra elmamız var. Yarım da elma. Bu arada smoothie rondosunu Sinbo'dan aldım arkadaşlar. İnternetten. Çok uygun fiyatlı. Mutlaka yazda geliyor. Taze meyvelere falan bol bol pazarlardan toplar yaparsınız. Alanya gibi yerde yani inanılmaz işe yarıyor. Şehirde de her yerde de kullanırsın. Yer kalmadı ki. Elmayı azaltacağım. Çok yer kalmadı. Bir tane portakal. Bu da bizim yine bahçeden. Vallahi yok yok yani bahçede her şey var.
Biraz da portakal atın. Ya bunun ayarını şu kadar atın bu kadar atın demiyorum. Ayarı size kalmış arkadaşlar. Neyi seviyorsanız onu o kadar atın. Mesela taze fesleğen atıyorlar. Kuru fesleğen bile atabilirsiniz. Vallahi kuru fesleğen bile atabilirsiniz yani. Var da atmıyorum şimdi, onu atmayacağım. Şimdi sıra yoğurt, süzme yoğurt olacak arkadaşlar. Unutmayın onu. Ve tahin helvası. Görüldüğü gibi arkadaşlar şöyle küçük bir parça atıyorum ama biraz daha atacağım. Bir o kadar daha, biraz daha o kadara yakın. Bunun yerine bal, tatlı olarak bal atan da var. Her şeyi atabilirsiniz arkadaşlar. Smoothie tam bir sağlık deposu. Ama fazla yoğun yaparsanız çiğ sebzeler, meyveler mide biraz gastrit reflüsü olanları biraz zorlayabilir. Orada da işte yoğurt biraz burada dengeleyici görev üstleniyor. Yoğurdumuz da dediğim gibi süzme yoğurt. Yoğurttan da toplamda bir yemek kaşığı da yoğurt atıyorum. Yerim olsaydı yoğurdu biraz daha fazla atardım ama dudu tabii biraz <laughs> fazla kaçırınca. <laughs> Süzme yoğurt harika. Severim. Vallahi süzme yoğurdu sarımsaklı bütün her şeyin yanına meze gibi vallahi yapıp yemek lazım arkadaşlar. Efsane lezzetli bir şey. Şimdi biraz da süt koyacağız.
Süt yerine su koyan da var. Biraz süt, biraz su koyan da var. Artık nasıl yapmak istiyorsanız. Sütü çok koyarsanız daha sulu olur. Smoothie'nin özelliği sulu olmaması. Hatta üzerine pipet diyorlar ya. Pipet atıldığında havada kalacak. Böyle pipet dibe çökmeyecek şekilde diyorlar. Smoothie'yi ben de öyle çok yoğun seviyorum. Çok fazla böyle cılk sevmiyorum. Şimdi smoothie'miz artık son haline gelmeye çok hazır durumda arkadaşlar. Tam bir atom. Buna biz atom derdik smoothie. <laughs> Birkaç ünlü videolarını çekip atınca adı dünyada bilindiği gibi smoothie oldu. Türkiye'de de. Sinbo da arkadaşlar şiddetle tavsiye ediyorum. Çok pratik. Temizlemesi de o kadar kolay ki. Mutlaka tavsiye ediyorum. Çok da güvenli bir şey. Fişini de takalım. Ben yaklaşık 30 saniye parçalıyorum. Tamam arkadaşlar, 30 saniye çevirdikten sonra fişini çekiyoruz önce. Bu arkadaşlar buzdolabınızda ne varsa gıda üzerine sebze, meyve hepsini yapabilirsiniz. Bakın hiç sıfır bulaş. Buraya hiç şey gelmedi. Hiç böyle bir sızıntı, akıntı hiçbir şey yok. Tertemiz cihazı kaldırıyorum. Yani bu Sinbo harbiden o kadar pratik bir şey yapmış ki her seferinde kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi sıra geldi tadına bakmaya. Bir bardağa dökelim bakalım. Bakın sadece şu ortası kirlenmiş. Hemen bir suya tutuyorum. Anında tertemiz. Bunun içine buz parçaları da atabilirsiniz arkadaşlar. Sütü az koyup buz parçalarında smoothie'yi sandalye çekeceğim. Yani küçük buz parçalarını içine atıp rondoda, smoothie rondosunda karıştırabilirsiniz. Hafif serinlik daha güzel oluyor. Meyveleri dondurucuda dondurup içine donuk bir şekilde atıp parçalayabilirsiniz buz gibi. Ya da buzdolabında zaten soğuk tuttuğunuz meyvelerle yeteri serinlikte de olmuş oluyor. Ben o şekilde daha çok seviyorum yani şu anki gibi. Ve bakalım kıvamı nasıl?
Löp bir tane parça gitti. <laughs> Onda da bazen takılıyor. Bakalım nasıl olmuş. Böyle bir lezzet yok. Yemin ediyorum böyle bir lezzet yok ya. Efsane. Bakın uğraştı, gittim bahçeden topladım, markete gittim, malzemeyi aldım, geldim, bilmem ne burada yaptım. Muhteşem bir karşılık aldım yani. Harika. Şiddetle tavsiye ediyorum. Tatlısı da, tahin helvası da o kadar <laughs> güzel bir kıvam vermiş ki muhteşem olmuş ya, bu kadar yakışır. YouTube'da daha önce videosunu görmedim. O yüzden çekmek istedim. Sizlerle birlikte denemiş olduk. Ben daha önce de gerçi denemiştim yani, tadını biliyordum muhteşem olduğunu. Ama şu an biraz daha dut oranını arttırarak yaptım. Daha iyi bir sonuç aldım. Sizler de ağız tadınıza göre değişik tatlısını yapabilirsiniz. Orman meyveli yapabilirsiniz. Sebzeli, meyveli, her şey kapkarışık yani, o kadar lezzetli bir şey. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yazınıza bir güzellik gelsin. Eve kapanmalarınızda yaşıyoruz biliyorsunuz Covid'den dolayı. Evinize bir aktivite olur. Ve çocuklar, özellikle bunu söylüyorum altını çizerek, çocuklar buna bayılıyor. Evde çocuk varsa mutlaka bunu yapın. Meyveyi yediremediğiniz çocuk böyle haftada kilo kilo meyve taşıyacaksınız. Yani o kadar da iddialıyım yani. Kendinize iyi bakın. Buna tabii bazı eklentiler var bardağı süslemek için, kokteyl gibi yapmak için. Bunu normalde barlarda alkollü şekilde de verebiliyorlar. Ama biz evde normal sağlık amaçlı tüketiyoruz. Ve bunun üzerine küçük kokteyl süslemeleri var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ben mesela marketten pipet almıştım. Hemen ondan bir tane deneme yapacağım. Şöyle bırakalım. Bakın hakikaten pipeti sapladığın zaman dibine düşmüyor, havada kalıyor. Tam kıvamında harika olmuş. Bunu daha çok böyle bardağı süsleyebilirsiniz. Çocuklar bunları çok seviyor. Şiddetle de tekrar tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için, sabrınız için teşekkür ediyorum. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgiler Alanya'dan, sevgiler, saygılar. Harika.